Arkadaşlar herkese merhaba. Canlıcı ailesi Tuttur sponsorluğundaki Canlıcı yayınımız, daha doğrusu Konyaspor Fenerbahçe özel canlı yayınımız başladı. Ee, biraz böyle bir internet problemleri yaşadık. Ee, Gökhan hasta bu arada. Tekrardan geçmiş olsun. İnternette sıkıntı vardı. O yüzden biraz geç kaldık. Kusura bakmayın. Hemen ama hızlıca e, olaylara girelim. E, iki bin yirmi bir yılından beri Fenerbahçe'nin kazanamadığı bir deplasman bu deplasman. E, ve hani Başakşehir yenen Galatasaray e, ligde artık pozisyonunu iyice e, geliştirdi ve elli puana çıktı. Ya Fenerbahçe'nin en ufak bir ya beraberliğe bile bence lüksü olmayan bir maça çıkıyor Fenerbahçe. Zorlandığı bir deplasman. Dediğim gibi iki bin yirmi bir yılından beri yenemediği bir deplasman burası. Ee, şöyle bir hatırlarsak skorları da hatta geçen sene sıfır sıfır, e, ondan önce bir sıfır Konyaspor yenmişti gene kendi evinde ve ondan önce de iki bir. Ee, yani Fenerbahçe'nin çok önemli bir eşik bu maç. Hemen ilk on birlere hızlıca bakalım. Fenerbahçe, bu arada yalnız Mourinho arkadaşlar maça kazanmak için çıkmış. Zaten başka bir şansı da yok. Kalede Livakovic, üçlü bir savunma, Djiku, Çağlar, Mert Müldür. E, dörtlü bir orta saha, Kostic, Szymański, Fred, e, Oğulcan Aydın, e, Tadic on numara pozisyonda ve çift forvet oynuyor. Dzeko, En-Nesyri. E, biraz cesur bir dizilim. İlk defa üç dört bir iki gibi bir dizilim var Fenerbahçe'de. Konyaspor'da kalede Slovik, e, Uğurcan Yazgılı, Boateng, Bazoer, Guilherme, Oğulcan Ulgun, Prip, Melih İbrahimoğlu, Oliver de Santos, Yusuf Erdoğan ve Kramer. E, yani ilk on biri aslında e, klasik ilk on biri. Konyaspor'un klasiğe yakın on biri hatta. E, ben bu maçın zor maç olacağını düşünüyorum açık söylemek gerekirse. E, yani Konyaspor kendi evinde kolay kolay e, hani dağılan bir takım değil. İşte maçlarına bakıyoruz. Son maç Alanya deplasmanında iki bir yenildi. Rize'ye deplasmanı bir bir. Gene kendi evinde Antalya ile bir bir. Adana Demirspor'u bir sıfır yendi deplasmanda. Kendi evinde gene Hatay'la bir bir. Göztepe iki sıfır yani genelde böyle iki buçuk alt maçları oynayan, kolay kolay dağılmayan, çok gol yemeyen bir takım e, Konyaspor. Ve işte kendi e, sahasındaki maçlarda da Fenerbahçe'ye ters geliyor. E, ya bakalım nasıl bir maç olacak. Benim tercihim e, karşılıklı gol vardı. Ben aldığımda bir altmış sekizdi. Şu an bakıyorum bir altmış ikiye kadar düştü.
E, yani ben Konya'nın e, gol bulacağını düşünüyorum Fenerbahçe'ye karşı. Şans da tutuyor çünkü. Bir de Konyaspor'un hani pozisyonuna baktığımızda Kayserispor on altı puanda, Konyaspor'un gerçi bir maçı eksik. yirmi puanda, yani düşme potasıyla çok yakın bir yerde Konya. E, sağ ve seyircisiyle yani bu maçtan en azından bir puan almak için bence elinden geleni yapacaktır diye düşünüyorum ben. Şimdi e, şöyle bir hemen bakalım mesaj var mı diye. Aynen İlham Ahmedov bizim gene klasik e, takip eden arkadaşlarımız sağ olsunlar gelmişler. İlham Ahmedov abi kadro nasıl, Fenerbahçe ve bir buçuk üst nasıl bir altmış oranı var. E, ya Mourinho bana göre kazanmak için çıkmış bu mücadeleye. E, Dzeko ve En-Nesyri çift forvet oynuyor. Arkalarında tabii on numara pozisyonu dediğim gibi e, mutlak kazanması lazım. Yani burada beraberlik bile bana göre ligi artık yavaş yavaş, yani espri yapılıyor belki şu an ortamlarda falan, Şubat'ta şampiyon olacak Galatasaray falan diye ama e, yani gidişat inanın hiç iyi değil. Zor deplasman bu. İyi yayınlar diliyorum demiş. İyi yayınlar diliyorum demiş V R Reaction. Teşekkürler V R Reaction. E, Volkan Özlem, Mert abi bence maç iki ve var olur. Yani benim de bekle, beklentim o yönde çünkü e, yani Galatasaray aldı başını gidiyor. E, Fenerbahçe'nin mutlak kazanması gereken bir maç. E, Yasin Doğan, Mert abi kazanacağız inşallah demiş. E, yani Yasin Fenerbahçeli belli. Başarılar Yasin. Kazanırsınız inşallah. Ne diyeyim? Abi En-Nesyri ve Oğuz skora katkı verir demiş Yasin Doğan. Yani artık yani bugün skora bir şekilde katkı vermek zorundalar. Ee, Fatih Hoş son maçlarda formsuzsunuz demiş. Ya ben hiç formsuz olduğumu düşünmüyorum. Ee, son verdiğim sekiz kupondan altısı falan kasa kuponu geldi. Ee, nasıl formsuz oluyorum anlamadım. Ee, yani böyle hani ortalamam da yüzde yetmişlerin çok üstünde yani her zaman. Bilemedim. Biraz böyle asılsız bir iddia gibi geldi bana bu. Ee, Fatih. Sallıyorsun da boşa sallama bence. Kadir üç buçuk alt ve iki demiş. O da olabilir. Yani zaten Konya kolay kolay kendi evinde dağılmıyor. Ee, Kadir Fener gol yemez demiş. Yemezse zaten maç iki buçuk alt. Zaten Konyaspor'un e, maçların yüzdesi yetmiş seksen iki buçuk alt bitiyor. Ee, Fenerbahçe gol yemezse de hani bir sıfır iki sıfır e, üç puan oynamak zorunda Fenerbahçe bu maçta. Ee, şimdi arkadaşlar Göztepe maçını boş verelim. Şu an Fenerbahçe deneme deneme sormuş. Ee, Göztepe kaybolur mu diye de şimdi Fenerbahçe maçının canlı yayındayız. Fenerbahçe maçını konuşalım hızlı hızlı. Ee, Amrabat'ı Fener arar mı Mert Bey demiş. Bence arar. İyi bir altı numara çünkü Amrabat. Sert bir altı numara. Kart cezalısı diye bugün oynamıyor. Ee, bence olsa daha iyi olurdu.
Radko T V selamlar. Şampiyon belli, kasmaya gerek yok. Bahisler gelsin yeter demiş Radko. Yani biraz öyle gözüküyor maalesef. Ee, Yakse abi iki, iki, iki bir de bitebilir. üç sıfırda ama Fener'in on bir full hücum aynen. Yani Mourinho artık o da farkında. Yani kaybedecek bir şey yok. Yani Galatasaray e, beraber, yani mağlubiyeti bırak. Berabere bile kalmıyor içeride dışarıda. Yani geleni geçeni yeniyor. E, puan farkı iyice açıldı. Yani bu saatten sonra artık ya Herro ya Merro denir zaten. E, Ahmet Eroz iddia olarak ne oynayacağız demiş. Yani şöyle bakıyorum, hani kazanırın çok bir oranı yok Fenerbahçe'nin. Ben K G tarafındayım. Dediğim gibi bir altmış sekizdi ben aldığımda bir altmış ikiye düşmüştü. Şimdi e, bir altmış üç olarak gözüküyor. Ya ben K G diyorum. Ben Konyaspor'un da gol bulacağını düşünüyorum. Çünkü Konyaspor'un da yani en azından bir puan alması lazım. Ee, Aziz, Aziz Elmacı, Kral ilk yarı kaç gol çıkar demiş. Ya bence ilk yarı çok gol olacağını ben düşünmüyorum. Yani ilk yarı bir buçuk falan yani olacağını düşünmüyorum açık söyleyeyim. İlk yarı sıfır sıfır, yani ilk yarı sıfır bile bitebilir. Yani sıfır sıfır bile bitebilir. Yani Fenerbahçe bir gol atarsa ilk yarı iki olur zannımca. Ee, Uğur Şen, Fenerbahçe futbolculardan puan farkının on bir olmasından dolayı konsantrasyon kaybı puan kaybı bekliyorum. Evet, yani stres, Galatasaray önden oynayıp kazandıkça stres altına giriyor e, Fenerbahçe. Komple camiası ve futbolcular ve tabii ki Mourinho'da. E, Kasım Karakaya En-Nesyri kafa golü aldık demiş. Yani zaten En-Nesyri'nin en iyi olduğu yönü bence kafalı e, kafa şutları, kafa golleriyle meşhur bir futbolcu zaten. E, iyi de ortalar gelirse, bugün gerçi e, oynamıyor e, Saint-Maximin yedeklerde. Kafa golü neden olmasın? E, İlham Ahmetov, En-Nesyri gol atması iki mi veriyor, gelir mi demiş. Gelebilir tabii. Yani ileride sonuçta Dzeko, yani gol ayakları En-Nesyri ve Dzeko. İki forvette gol arayacaklar. Ee, diğer reaction Fener iki farklı yener, rahat olun demiş. Ee, Radko T V Fenerbahçe daha da olmazsa kendi kalesine atar <laughs> K G kesin gibi demiş. Allah'ım ya. Vay Galatasaraylı Radko T V vay. Vara, Vara gider mantıklı mı Mert Bey demiş. From Baba. Ya valla bakıyoruz büyüklerin maçında genelde de VAR'a gidiliyor yani, böyle bir şey de var. Ee, ama ya tabii maç, VAR'a gidilmesi için arkadaşlar maçın tempolu gittili geldili olması lazım. Konya maçı öyle olur mu? İşte onu bilemiyorum. Ya genelde mesela bu Konya deplasmanları, Fenerbahçe maçları böyle uyutan, uyutan böyle zevksiz maçlar oluyor. Bu da onlardan biri olur mu ya da olmaz mı onu göreceğiz. Ama dediğim gibi VAR'a gitmesi için bir maçın full hareketli olması lazım. Atraksiyonlu olması lazım. Ki hakem kaçırsın bazı şeyleri, ona göre VAR'a gidilsin. Yoksa böyle hani e, uyunacak maçta da VAR'a gidilmiyor açık söylemek gerekirse.
E, Cafer Can, Sergen Yalçın Göztepe maçına çok hareketli olur demiş. Çok gol çıkar demiş. Fener'de zorlanır demiş. Dün de bütün maçları tutturmuş ligdeki. Yani e, From Baba ilk yarı berabere biter bence demiş. E, yani ben de o, o olasılığın çok yüksek olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Evet, yani bir bakalım sonra, kısa bir yayın oldu, kusura bakmayın. E, fiziki şartlardan dolayı. Valla ben e, karşılıklı gol var diyorum bu mücadeleye. E, ve beraberlik riskinin de olduğunu düşünüyorum. Bu maçta dediğim gibi iki bin yirmi bir yılından beri Fenerbahçe bu deplasmanda kazanamıyor. Ama yani bugün mutlak kazanması gerekiyor. E, ben karşılıklı gol var diyorum bu mücadeleye. Dediğim gibi aldığımda bir altmış sekizi şu an bir altmış üçe düştü. Bir ara bir altmış ikiye kadar düşmüştü ama şu an e, bir altmış üç benim tuttur oranım. E, bir altmış üçten karşılıklı gol var olacak. E, yani oranlara bakarsak Fenerbahçe'nin rahat kazanması gereken maç gibi gözüküyor. bir yirmi üç kazanır çünkü ama yani ben o kadar kolay bir maç olacağını düşünmüyorum. Konyaspor kolay kolay teslim olmayacaktır. Psikolojik de bir üstünlüğü olduğunu düşünüyorum Fenerbahçe'ye karşı arkadaşlar. Evet. Maç başlıyor artık. Ee, yavaştan veda olsun. Yarın bu arada e, yarın günlerden salı Almanya ve biliyorsunuz e, İngiltere Premier Ligi Bundesliga'nın e, hafta içi maçları var. <clears throat> Yarın canlı yayın yapacağız saat on bir otuzda. Stüdyo yayınımız olmayacak. Gökhan e, bayağı bir rahatsız çünkü. Malum kış ayları, havalar soğuk. E, o yüzden yayınımız canlı olacak. Hem interaktif görüşmüş, buluşmuş oluruz, konuşmuş oluruz da bir yandan. Yarın